Konya Mevlana Kültür Merkezi'nde gerçekleşen Hatay Künefe ve Kebap Festivali'ndeyiz.
Konya Mevlana Kültür Merkezi'nde gerçekleşen Hatay Künefe ve Kebap Festivali etkinlikte meşhur Hatay kebabı, kağıt kebabı, içli köfte, biberli ekmek ve Hatay künefesi de usta eller tarafından hazırlanıyor.
Hatay'ı buraya getirdik diyelim. Bütün Konya halkını buraya bekliyoruz. Tadlarımıza baksınlar, lezzetlerimize baksınlar.
Gördüğünüz ürün Hatay'ın en meşhur yemeklerinden biri kağıt kebabı. Dana etiyle yapılır. İçinde maydanoz, kırmızı biber, sarımsak vardır. Şu şekilde dürüm olarak servis ederim. İstersen tabakta servis ederim. Aynı şekilde Hatay'ın içli köftesini, sarmasını, dolmasını, biberli ekmeğini getirdik.
Çok güzel talepler var. Konya halkına çok teşekkür ediyorum. Pazara kadar buradayız.
Bu festivalde yalnızca lezzet tutkunlar için değil, aynı zamanda Hatay kültürünü öğrenmek isteyenler için de büyük bir fırsat sunuyor. Bu muhteşem tatları tatmak için henüz geç değil. Festival 21 Şubat'a kadar devam ediyor.